Sen bırak tamam. Bu nasıl iş ya tamam. Sen bunu bana nasıl yaparsın ya? Sen bunu bana nasıl yaparsın tamam. Ben sana nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi tamam.
S- Sakin oluyoruz Denizciğim, sakin oluyoruz. Bak bu, bu tip davranışlar operasyonun e, şeyini tehlikeye atıyor yani geleceğini lütfen.
Ya tamam çekil be. Falan ya.
Aa!
Bırak.
Deniz!
Çekil. Çek şunları.
Aa! Deniz! Allah Allah! Deniz! Ee, arkadaşlar, ajanlar. Deniz kızı çıldırdı. Görev tehlikede. Mission impossible. Bu, bu şekilde çalışamayız. Bütün ajanlar kendi güvenliğinden sorumludur. Güvenliğimiz kalmadı.
Ne oluyor?
Kilitlenmiş.
Yiğit, iyi misin?
Olmaya çalışacağım desteğinle. Benim için yaptığın her şeye teşekkür ederim.
Biz arkadaşız Yiğit. Tabii ki senin yanında olacağım.
Ay ne güzel yemekler. Çok güzel. Tadına bakabildiniz mi? Hı?
Deniz sen nereden çıktın?
Ofisten çıktım ben. Benim mesaim bitti. Siz? Hayırdır? Mesai mi var burada? Nedir? Hayırlı işler, işler falan. Ne oluyor?
Deniz ne hayırlı işleri. Duygu benim arkadaşım, saçmalama.
Ay saçmaladım değil mi? Arkadaşın özür dilerim ya. İnandım mı ben buna ya? Hayır inanmadım. Çünkü ben sizi hastanede gördüm. Evet gördüm. Romantizm yaşıyordunuz. Çok romantiktiniz ya. Eller, kollar, sarılmalar. Ay canım ne kadar güzel ya. Ben buna şahit oldum tamam mı? Bunun tek şahidi benim ve inanmıyorum. Şimdi inkar etmiyorsunuz, devam ediyorsunuz. Ne oldu?
Hanımefendi bakın.
Hanımefendi değilim ben. Şu anda hanımefendi değilim. Hadi bakalım anlat bana. Bir dakika, bir dakika.
Yürü gidiyoruz.
Bir dakika. Ay bir dakika gitmiyoruz Duygu Hanım. Şu anda bak hesap erken geldi. Yemekler bitmemiş, hesap vakti geldi. Hadi bakalım hesabı vereceksiniz. Hesabı bekliyorum. Hadi bakalım hesap.
Deniz yürü gidiyoruz.
Anlatacaksın bana ne oldu? İşte Duygu Hanım bir anlat bakalım nasıl başladı? Nasıl başladığını ben ben.
Deniz, Deniz bir şeyin başladı falan yok. Yürü, özür dilerim herkesten. Duygu özür dilerim.
Sen benden de özür dileyecek misin? Ha? Ne yapıyorsun biliyor musun sen? Günahından kaçıyorsun. Peki ne yapacaksın onu biliyor musun? Ömrünün sonuna kadar vicdan azabı çekeceksin. Duydun mu? Ömrünün sonuna kadar vicdan azabı çekeceksin. Ne oldu? Ne oldu?
Deniz sus lütfen, yürü. Lütfen sus, tamam mı? Sus.